Sana sarılın. Batu Gangster geldi. Bu mahallede kral, hesap kesildi. Latin kız yanımda, ateş gibiyiz. Batugang burada, selam dur reis.
Kafanı kaldır, yere bakma, sokaklar soğuk adamın yoksa. Batu Gangster, anlıyor musun? Yanlış bir adım mezara doğru. Araba siyah, camlar film, gözümde Cartier akıyor grim. Kardeşim yanımda, sırtımda yük, düşmanı gördük mü sarılın. Sarılın bent. Batu Gangster geldi. Bu mahallede kral, hesap kesildi. Latin kız yanımda, ateş gibiyiz. Batugang burada, selam dur. Geceler uzun, paralar katlanır. Pusuda bekleriz, işler patlar. Bize dokunamaz, kimse satmaz. İhanet edeni toprak saklar. Latin kız dedi beni al götür. Dumanı üfle, geceye sür. Batu Gangster yolun en serti. Sarılın çünkü hesap kesildi. Batugang burada, oyun bitti. Sokak benim sahne, perde indi. Ya! Geceler uzun, paralar katlanır. Pusuda bekleriz, işler patlar. Bize dokunamaz kimse, satmaz. İhanet edeni toprak saklar. Latin kız dedi beni al götür. Dumanı üfle, geceye sür. Batu Gangster yolun en serti. Sarılın çünkü hesap kesildi. Batugang burada, oyun bitti. Sokak benim sahne, perde indi. Hey, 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 hey. Kesildi. Gangster geldi. Sarılın. Batu Gangster geldi. Hey. Sarılın bat. Batu Gangster geldi. Bu mahallede kral, hesap kesildi. Latin kız yanımda, ateş gibiyiz. Batugang burada, selam dur.
Sam! Sarılın. Batu Gangster geldi. Bu mahallede kral, hesap kesildi. Latin kız yanımda, ateş gibiyiz. Batugang burada, selam dur reis.
Kafanı kaldır, yere bakma, sokaklar soğuk adamın yoksa. Batu Gangster, anlıyor musun? Yanlış bir adım mezara doğru. Araba siyah, camlar film, gözümde Cartier akıyor grim. Kardeşim yanımda, sırtımda yük, düşmanı gördük mü sarılın.
Sarılın bant, Batu Gangster geldi. Bu mahallede kral hesap kesildi. Latin kız yanımda, ateş gibiyiz. Batugang burada, selam dur reis. Geceler uzun, paralar katlanır. Pusuda bekleriz, işler patlar. Bize dokunamaz kimse, satmaz. İhanet edeni toprak saklar. Latin kız dedi beni al götür. Dumanı üfle, geceye sür. Batu Gangster yolun en serti. Sarılın çünkü hesap kesildi. Batugang burada, oyun bitti. Sokak benim sahne, perde indi. Geceler uzun, paralar katlanır. Pusuda bekleriz, işler patlar. Bize dokunamaz kimse, satmaz. İhanet edeni toprak saklar. Latin kız dedi beni al götür. Dumanı üfle, geceye sür. Batu Gangster yolun en serti. Sarılın çünkü hesap kesildi. Batugang burada, oyun bitti. Sokak benim sahne, perde indi. Hey, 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 hey. Kesildi. Gangster geldi. Sarılın. Batu Gangster geldi. Hey. Sarılın Bat, Batu Gangster geldi. Bu mahallede kral hesap kesildi. Latin kız yanımda, ateş gibiyiz. Batugang burada, selam dur reis. Hey hey hey. Hey, gel gel gel. Hey hey hey.